Merhaba arkadaşlar, ben Doçent Doktor Hayri Akyüz, Bayburt Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısıyım. Bir profesör doktor, 7 doçent doktor, 10 doktor öğretim üyesi, 6 araştırma görevlisi, 3 öğretim görevlisi ve toplamda 27 öğretim elemanı ile ülke spor eğitimine 4 bölüm ve 4 program ile destek sunmaktayız. Lisans bölümlerimiz antrenörlük eğitimi bölümü, beden eğitimi ve spor eğitimi bölümü, rekreasyon bölümü ve spor yöneticiliği bölümleridir. Ayrıca antrenörlük eğitimi ve beden eğitimi ve spor anabilim dallarında da yüksek lisans ve doktora programlarımız mevcuttur. Fakültemiz Bayburt Üniversitesi'nin iki kampüsünden biri olan Baberti Kampüsü'nde yer almaktadır. Baberti Kampüsümüzde yer alan kültür merkezimizde sosyal tesislerimizin yanı sıra bilardo, dart, geleneksel ve olimpik okçuluk, bowling, masa tenisi salonlarımız ile öğrencilerimize değer katacak ve gelişimlerini destekleyecek branşlarda eğitimler vermekteyiz. Bayburt Üniversitesi'nin kurumsal misyonu, eğitimde entegre kalite anlayışımız gereğince sizlere müşterek bir sosyal sorumluluk vaat etmektedir. Siz toplumsal sorumluluklarınızı ödev bilinciyle başarıya dönüştürecek olan üretken bir nesil olarak tarih kurma işini devralacaksınız. Bu sebeple bölgemiz ve ülkemiz kalkınmasına katkı sağlamak amacıyla araştırmacı, katılımcı, yerel ve evrensel değerleri benimseyen yetkin bireyler yetiştirmek, topluma ve bilim dünyasına değer katacak çalışmalar yapmak, misyonumuzun her bir alanında sizlerin emeklerinden örülen bir kolektif dayanışma ağının hayalini kuruyoruz. Şehri ve üniversiteyi tercih edecek adaylar burada kendilerini gerçekleştirme ve geliştirme imkanları bulacaklardır. Bayburt Üniversitesi sporu bir yaşam felsefesi haline getiren her profesyonel adayın hayali olan ulusal ve uluslararası şampiyonlukların gelenekselleştiği bir üniversitedir. Olimpiyat, dünya, Avrupa ve Türkiye şampiyonlukları öğrencilerimiz için planladığımız geleceğin referanslarıdır. Biz Şampiyonların Üniversitesi olarak sizler için büyük düşünüyor ve sizlerle büyüyoruz. Ulusal spor camiamızın kendini geliştirmesinde ve küresel camialarla rekabet gücüne erişmesinde önemli bir yapısal hazırlık olan akademi eğitimi için bizler tüm donanım ve yetkinliğimizle hazırız. Sizlerle yeni bir dönemin paydaşı olmayı hedefliyoruz. Çünkü biz geleneğin harcıyla motiflenen yeni nesil bir üniversiteyiz ve sizler bizle birlikte kendini geliştirecek olan geleceksiniz. Bu açıdan tüm üniversite adaylarına başarılar diliyor ve bizi tercih edecek adaylara şimdiden teşekkür ediyorum.